Hoş geldiniz buraya kadar. Son günlerde meydana gelen trafik kazalarından dolayı sürekli sizleri biz ikaz ediyoruz. Emniyet kemerlerini takmıyorsunuz. Emniyet kemeri biliyorsunuz hayatı bizi tutunmalardan bir tanesidir. Kazadan kurtarmalardan bir tanesidir. Lütfen emniyet kemerlerimizi takalım. Canımız gitti. Son üç günde yirmi dokuz tane ölümümüz oldu. Bunların hepsinin ailesi var, çocuğu var. Hep üzülüyoruz. Lütfen birbirimizi uyaralım. Bize ulaştırır. Ömrümüzü Allah ömür verirse biraz daha uzatır. Yolunuz açık olsun. Allah kazadan beladan uzak eylesin. Sizden ricamız emniyet kemeri takalım.
Ön taraftaki koltuktaki yolcu
Sevdiklerimize ulaştırır bizi.
hissederseniz uyarın şoförü. Tamam mı arkadaşlar? Ön taraftaysanız.
Var var. Buldun mu?
Var da o araya sıkıştığı için zor çıkıyor. Ben de zor çıkardım.
Değerli yolcu arkadaşlar, hoş geldiniz buraya kadar. Hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum. Emniyet kemerlerimizi takalım. İkaz ettirmeyelim. Hayata tutunalım. Sevdiklerimize ulaşalım. Biz sizleri seviyoruz. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Lütfen emniyet kemerlerimizi takalım. Son zamanlarda meydana gelen trafik kazalarından dolayı yirmi dokuz canımızı kaybettik. Onların da sevdikleri var. Ailesi var. Hep üzüldük.
Abi orta kapıyı aç. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz.
Şu takograf kartını da göster.
Hayırlı yolculuklar diliyorum sizlere. Son zamanlarda meydana gelen trafik kazalarından dolayı lütfen emniyet kemerlerine dikkat edelim. Takalım. Sevdiklerimize ulaşalım.
Tabii göster kartını abi bana.
Ömrümüzü uzatalım.
Takılı olan kart hangisi?
Emniyet kemeri hayata bağlar. Sevdiklerimize ulaştırır. Bir de ön tarafta oturan arkadaşlar, sizin de dikkat dikkatli olmanız gerekiyor. Şoför arkadaşlar dikkat edin. Herhangi bir ikazda uyarırsanız daha memnun oluruz. Kaza meydana gelmez. Sizleri seviyoruz. Hayırlı yolculuklar dilerim.